Yepyeni bir videodan herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle lanetli bebek oynuyoruz. Bunun sesi niye bu kadar çok bilmiyorum. Şöyle şunu sesini kısalım dayı biraz. Bir yeni müşteri mesajın var diyor. Ne mesajıymış? Ben abi birincisini çektim. Kamera kötü olduğu için ses kaydetmemiş. Neyse şimdilik şey yapacağız. Baby Sister Wanted. Asansörden çık diyor. Çıktık. Şurada çiçek var yine herhalde. Çiçekten mi alacağız? Yo. Oğlum deminki gibi değil mi bu? Bir dakika. Ee, demin çiçek vardı şurada. Oğlum etraf dağılmış. Zaten ben daha demin oynadım bunu. Bu orospu çocuğu bebek etrafı dağıttı. Fısırtılar geliyor şu anda. Amına kodumun bebeği var ya bu orospu çocuğu. Dağıttı etrafı. Heh, girelim içeri. Lan. Ha bu işte buradan yerden şey çıkarttı inek. Bak, tavşan kaçıyor. Bebek de geldi. Ha, nane yedik. Tavşana bak lan ne kadar sevimli. Beyaz tavşanı takip et. Tavşan bizi bir yere getirecek herhalde. Nereye gittin tavşan? Buradan mı gittin? Heh. İnmek için bas. Bastım. Tavşan nereye gidiyoruz? Tavşan. Pikmin'in çılgınlığı. Hızlıca çıkışa doğru minik tavşan zıpladı. Prens ve tavşan. Ha, hikayedeki şeyleri mi gerçekleştiriyor acaba bu? Bebek. Lanetli bebek yani. Bilmiyorum şu an. Tavşan da çok sevimli. Lan ne oluyor? Asansör düşüyor lan. Lan. Vallahi asansör düşüyor. Aç şu asansörü aç. Tavşan gel. Yürü. Buradan aşağı mı ineceğiz acaba? Nereye gitti bu tavşan da hızlı gidiyor. Lan. Kodumun bebeği. Ah kodumun bebeği. Ver anahtarı amına yurdunu siktiğim. Nereye gitti o? Hemen tutacağım. Bak bak. Pezevenk bak. Lan nerede bu? Işınlanıyor amına kodumun oğlu. Nereye gitti lan? Göz var şurada, Illuminati.
Oğlum nereye gitti bu? Allah Allah. Aha. Habire ışınlanıyor. Bebeği yakala. Daireyi araştır. Bebeği yakala da nasıl yakalayayım bebeği ben? Oğlum görüyor beni. Nereye gitti ya? E hani nerede? Bir yere ışınlandı yine. Lan? Lan nasıl yakalayacağım? Daireyi araştır diyor. Bebeği yakalayamadık ki araştıralım. Acaba bir şey falan mı var buralarda? Neredesin bebek? Nereye gitti bu? Kodu. Arkadaşlar. Nereye gitti lan bu? Şu an hiçbir yerde yok. Şunu acaba bir yere falan mı sokacağız? Nerede ya bu? Neyse kanka ben gidiyorum. Ben gidiyorum dayı. Bebek. Geliyorsan gel. Karşıma çık, yüzleşelim. Oğlum gidiyor bu. Anasını sikerim şimdi ben bu oyunun bak. Ha oğlum niye yakalayamıyorum ben bunu? Gülüyor bir de orospu. Durun arkadaşlar şimdi bir dakika. Şunları mı acaba birleştireceğiz üst üste bir saniye. Neredesin bebek? Kafana vurayım da şu kupayı. Lan ağlıyor ama kafasına fırlattım ölmedi ya. Böyle nasıl bir bebek bu? Ha, kayıt gerekiyor. Dur bir dakika bir dakika. Şimdi seni yakaladım ben. Bekle.
E hani? Oğlum seni bir yakalasam var ya tuvaletin içine sokacağım bebek. Yemin ediyorum. Öyle sinir oldum ki şu an. Hay ananı sikeyim senin, o gülmeni sikeyim ya. He dur, müzik. Şöyle mi acaba? Bir saniye. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi buldum gibi. Oğlum bu değil mi buranın ya? Nasıl bir, bir oyun bu? Şöyle okey. Bu buraya gelmiyor. Başka bir şey daha lazım o zaman bize. Yoksa yakalayamayacağız biz bunu. Baksana kaçıyor inek. Nerede olabilir piyano? Şey müziği. Yakalayamıyorum ki, baksana. Köpeği. Buna kodumun köpeğini. Aha. Şurada bir şey var gibi gördüm de. Bu bir şey değilmiş dayı. Okey. Aha. Gel bakalım bebek. Heh. Ne oldu? Şimdi yakaladım seni. Ananı siktim şimdi seni. Sen bekle orospu. Ne oldu? Götlek ne oldu? Gizli geçti keşfet. Tamam. Anahtar. E, alamadık mı anahtarı? E oğlum anahtar alamamışız. He, şu düğmeye basacağız. Tamam. Oğlum nasıl bir yere geldik lan biz? Dümdüz gidelim babacan. Kırmak gerekiyor. Neyle kıracağız?
Heh. Lan hayır. Ee, burayı da mı kıracağız? Okey. Nereye geldik lan? Oğlum burası ne? He, şimdi bunu alıp oraya mı acaba şey yapacağız? Pigman'in kaydını dinle diyor. Okey kanka. Dinleyelim hemen. Ne oluyor lan? Hı. Anahtarı al ve kapıyı aç. Anahtarı nasıl alacağım? Bebek nerede? Ha, ne oldu orospu? Gel. Gel. Ben sana ne dedim orospu çocuğu? Ben seni buraya atacağım. Üstüne bunu kapaltıp şifona basacağım dedim mi demedim mi? Geber. Tipe bak orospu. Oh be. Şimdi buralar kilitli herhalde. Kanka asansöre mi basacağız? Ne diyor? Asansörü çağır. Tercihen çalışan bir tane. Kahretsin. Güç kapalı. Gücü nasıl açacağız? Şurada mı güç? Yok, burada değil. Kanka gücü nasıl açacağız? Lan bebek ne yapıyorsun? Ananı sikeyim. Piç. Piç bebek. Kanka güç kapalı da gücü nasıl açacağım ben? Aha güç odası şurada herhalde, dur. Lan ne oluyor? Ee, bunda bir şey yok. Ne yapacağız dayı şimdi?
Burada da bir şey yok kanka. Lan niye böyle yapıyorsun? Elektrik çarpıyor ya. Yok kanka, burayla alakalı bir sorun yok muhtemelen. Ne yapacağım kanka ben? Aha, tornavida. Tornavidayı alalım, dur bakalım. Tornavidalık bir şey de yok. Dur lan dur, elektrik çarptı. Şurada mı sigorta kutusu var acaba? Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Siz yorumlarda belirtin hani buradan nasıl kaçacağız. Burada keselim videoyu. Bir dahaki oyun videosunda da buradan devam ederiz inşallah. Siz bana yorumlarda belirtin. Ona göre ben devam edeyim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.